Merhabalar. Doktor Mehmet Taner Kılıç ismim. Bugün size amniyosentez işlemiyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Amniyosentez işlemi bebeğin sıvısından alınan bir örneğin incelenmesini içermektedir. Bu işlemi genelde genetik hastalıklarla ilgili tarama testlerinde riskler gözüktüğü takdirde kesin tanıya ulaşmak amacıyla yapmaktayız. Ortalama gebeliğin 16 ve 20. haftaları arasında yapılan özel amniyosentez iğneleri kullanılaraktan bebeğin sıvısından yaklaşık 16-20 cc örnek alınaraktan yapılan bir işlem. Bu işlem sırasında bebeğin cildinden amniyon sıvısına dökülen hücrelerin toplanarak genetik analizini yapmaktayız. Bu genetik analiz doğrultusunda özellikle kromozom hastalıkları ile ilgili detaylı bilgi sahibi kesin tanı koyma şansına ulaşmaktayız. Diğer tek gen hastalığı dediğimiz bir takım hastalıklarla ilgili de özel incelemeler yapılmasına imkan sunmaktadır. Girişimsel bir işlem olduğu için düşük oranda, kitabi bilgi olaraktan yaklaşık 500'de 1 civarında düşüktehlikesi yaratabiliyor. Ama mecbur şartlarda yapılması kaçınılmaz bir işlem olmakta. Özellikle ikili tarama testi gibi tarama testlerinde çıkan genetik hastalıkların riskinin arttığı durumlarda bu işlemi yapmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.